Merhaba arkadaşlar. Benim adım Ezel Akif Aydoğan. Şimdi garip bir oyun oynuyorum. Korku Hastanesi mi zaten üstte yazıyor Metal Hospital diye. Başlayalım. Başlanmıyor. Bu ne? Ne oluyor? Ha? Oyun hem azıcık saçma hem de azıcık korkunca benziyor arkadaşlar. Ve bayağı da kasıyor. Bu ne lan, ne oluyor?
Эта история началась довольно банально. Мне предложили провести оперативную съемку рейда в психиатрической больнице, где якобы проводились не совсем законные эксперименты над больными.
Bir de oyunun dil herhalde
Что может быть проще? Вот и я так подумал.
ya dil farklı, bayağı farklı. İsveççe falan herhalde.
Но историю, в которую я вляпался, запомню до конца своей жизни.
Bilmiyorum. Yoldayız, bir şeyler yapıyoruz ama
Тот день не задался с самого начала.
araba sürüyoruz.
Ужасная погода, проблема в редакции и вечно глохнущая машина оказались достаточными условиями для того, чтобы я опоздал к началу штурма.
İsterseniz videoyu ileri sarayım yani.
Прибыв на место, я решил как можно скорее отыскать лейтенанта Сидорова в надежде заснять хоть какой-то материал.
Bayağı beklememiz gerekebilir bence.
Я пробрался в больницу. Увиденное мною дальше не описать словами. Это можно стереть с кассеты, но из памяти никогда. Я нашел Сидорова, а точнее то, что от него осталось, среди залитых кровью стен проклятой больницы.
Hadi lan.
Но это было не самое страшное. Есть кое-что пострашнее в этих мрачных и пугающих коридорах.
İskoçya. Evet, İskoçya dedi.
Истерзанные страшными экспериментами больные и без того не отдававшие себе отчет, стали полностью неконтролируемыми.
İskoçya'ymış bu.
Каким-то чудом я сумел выбраться из этого ада.
Umarım korkmayız.
Обессилевший и практически отчаявшийся, я пытался убраться от этого места как можно дальше.
Ve şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bayağıdır bir video gelmiyor.
Мои планы нарушило одно из тех существ, которых я хотел позабыть навсегда.
Ben bu videoları arttırmaya çalışacağım.
Из последних сил я сделал финальный рывок к больнице.
Birkaç gün değil de bir iki hafta tatildeydim.
Больнице, которая явно не хотела меня отпускать.
Bu yüzden gelemedim. Hem de Kurban Bayramı olduğu için geç kaldım. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Kurban kestiğimiz için. Ve söyleyeceğim şey, size bu videoda 4 farklı oyun tanıtacağım. Başlıyor. Ha, düşük pilli. Bunu beklemek zorunda mıyız biz abi ya? Ama ne lan? Ama bir dakika, bu ne?
Ya abi çok korkuyorum. Şuna baksana. Adama bak adama. Abi ne yapmışsınız siz burada ya? Ana. Açabiliyor muyuz? Aç. Aç. Kilitli mi kapı, açılmıyor mu? Heh, aç. Açsana. Ananı satayım. Abi. Abi saçma değil. Canlı mısın lan sen? Abi kardeşim sen bana bir şey yapmazsın değil mi? Ananı satayım. Ananı satayım. Onu aman. O ne lan? Arkadaşlar. Çok gerilimli bir oyunmuş. Devam etsek mi acaba yola? Yok be, ben devam etmem. Çık. Çık ve gitmiyorum oraya. Abi. Arkadaşlar ben genelde böyle gerilimli oyunlarda kapıları falan böyle girmem ama sizin için gireceğim, bakalım ne olacak ki. Şöyle bir daha korkunç böyle yak. Ne var lan orada? Abi. Kapat. Abi bak sen canlı gibi duruyorsun. Kolunla bir yere tutunuyorsun. Canlanma. Hah, canlanma. Abi bu <laughs> girsek mi acaba? Abi sese bak. Abi abi. Bir şey var mı? Yok mu? Heh, Allah'a şükür. Tamam. Oy. Korktum lan. Anam ne oluyor lan? Siktim, ne oluyor lan?
Siktir. Abi ne oluyor? <laughs> Abi benim ne suçum var? Ben sadece akıl hastanesine düşmüş insanım. Yardım edin bana lütfen, ne olur. Ne olur yardım edin yani. Siktir. Abi. Abi yardım edin yani. Bu nedir? Abi. Adam diyor ya. Bir şey geldi sandım. Açayım mı sizce? Böyle videolar çekmem biliyorsunuz. Ben hep Minecraft video... Anas! Yok, girmem. Girmem. Burası da aynı yer. Buraya da girmem. Abi bayağı gerilimliymiş. Outlast gibi lan. Outlast'tan daha gerilimli bir oyun. Arkadaşlar kimseye tavsiye etmem. Altınıza sıçarsınız ha. Bir şey var mı? Abi siz canlanmayın. Gözünüzü seveyim. Bu nasıl bir oyundur? Nasıl gerilimli bir oyundur bu? Yok. Oraya gitmem. Hayatta gitmem oraya. Orası kıpırdıyor, kesin orada bir şey var. Ana burası da kapalı. Abi sen orada ne yapıyorsun abi? Ya be. Ya be. Arkadaşlar çekemeyeceğim. Üzgünüm. Modu altına yazarsanız sevinirim valla. Çok gerilimli oyunmuş. Ben yanıma birisini alıp çekerim ya. Bu kadar olmaz ki. Ayak sesleri filan. Arkadaşlar yani yazın oyunun altına. Abi böyle videolar çek yazın. Ben başkasıyla çekerim yani. Şu an çekecek durumda değilim arkadaşlar. Baya gerilimli oyunmuş. Neyse arkadaşlar. Herkese bay bay. Like atmayı unutmayın. Böyle videolar gelsin istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bay bay.